Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Eskişehir Çifteler İlçesi Orhaniye Mahallesi'ni ziyaret ettik. Muhtarımız Fahrettin Gül ile muhtarlık odasında mahalle konumuna düşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri hakkında röportaj yapacağız. Muhtarımız birinci dönem seçilen dinamik muhtarlarımızdan bir tanesi. Değil mi efendim?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Evet muhtarım, muhtar seçildikten sonra e, köyümüzün tüzel kişiliği kapatıldı. E, Orhaniye Mahallesi'nde ilk muhtarı seçildiniz. Tarihe geçtiniz.
Evet.
Bizim öncelikle sizi tarihe not düşüyoruz. E, muhtar seçildikten sonra hangi hizmetleri mahallemize kazandırdınız?
Şimdi hangi hizmetleri kazandırırız dersen zaten ilk bir buçuk sene rayına oturmadı zaten.
Evet.
Ee, büyük şehirler, bizim şimdi belediyemiz iki, bir Büyükşehir Belediyesi, bir Çifteler Belediyesi.
Evet.
Onlar gelip her şeyin tespitini yaptılar.
Evet.
Ee, geldiler, işte bizim cenaze yıkama aracımız var. Onun gelip büyükşehir bakımını yaptı, bize zimmetledi. E, Çifteler Belediyesi'nden aldığımız şöyle bir hizmet, işte dereler vardı, onları doldurtturduk. İşte birkaç parça şu yollara kum döktürdük. E, şimdicik yağmurlar yağdıktan sonra yolumuz altyapısı yapılacak, asfalt atılması için.
Evet.
Hani şimdi zamanı bekliyoruz.
Evet.
Çiftelerimizin içi çok berbat olduğu için biz üstüne varamadık. Hani o bir kurtulsun.
Evet.
Hakikaten öyle.
Şimdi e, ilçede işte arkadaşınızla röportaj yaptık Asım abiyle.
Evet.
E, vatandaş da oraya giderken de işte görüyorsunuz çiftelerin, çiftelerin halini dedi.
Evet.
E,
O vaziyette gördüğümüz zaman başkana da hiçbir şey söyleyemiyoruz.
değil mi?
Hani baştan ora, ondan sonra böyle ellerinden geldikleri kadar ufak tefek yardımları yapıyorlar.
Evet.
Hani köyümüzün zaten selektör binası, şunlar bunlar vardı.
Evet.
Onlar hepsi geçti. Bizde muhtarlık olarak da hiçbir şey kalmadı.
Evet. Köy, yani köylerin e, tüzel kişilikleri kapatılması nedeniyle taşınır taşınmazlar e, belediyelere geçti.
Evet. Geçti.
Doğru mu?
Hani şimdi muhtarlıkta para, bütçe hiçbir şey kalmadı.
Hiç ma yani hiçbir şey yok.
Yok.
Bir salma salamaz muhtarımız.
Yok.
Hizmeti nereden isteyecek? İlçe veya da Büyükşehir Belediyesi'nden isteyecek sayın izleyiciler.
Evet, evet.
İl özel idareleri artık buralara hizmet yapmıyor. Hizmet almak için muhtarımız önce e, Çifteler Büyük Belediye Başkanı'na dilekçe yazacak. İşte mahallemizin şu sorunu var, çözülmesini istiyoruz.
Evet, evet.
Büyükşehir Belediye Başkanı'na yazacak. İşte e, ASKİ ile Es, ESKİ ile e, kanalizasyon ve su işleriyle ilgili Büyükşehir'e müracaat edecek.
Evet.
E, Yollarla ilgili Fen İşleri Dairesi'ne müracaat edecek.
Evet, evet.
Doğru mu efendim?
Şimdi hepsine dilekçe verdik.
Evet.
Yolumuzun ikinci katılma, atılması için. O inşallah yakın zamanda projeye girdi, yapılacak. İçme suyularımız şimdi zaten şu anda akıyor, sularımız var.
Saya, sayaç bağlandı mı efendim?
Sayaç bağlandı, bir sefer su parası ödedik.
Kaç, ne kadar topladılar?
elli kuruş ton başı, ton başı.
elli kuruş. Evet, çok ucuz sayın izleyiciler. Yani vatandaşımızın bunda e, bazıları serzenişte bulunuyor. E, serzenişte bulunmasına gerek yok. E, büyük şehirlerde üç buçuk dört lira civarında su parası ödüyor ton başına. Doğru mu efendim?
Tabii şimdi bizim şöyle her ay gelseler vatandaşa o kadar ağır olmayacak. Bizde şimdi su bahçeye, hayvana falan çok olunca çok tutuyor. Hani biz bunun her ay hiç olmazsa iki ayda bir gelmeden.
İki ayda bir mi gelmesini istiyorsunuz?
Yani tabii iki ayda bir gelsin ki vatandaş fazla paraya yüklen yedi sekiz yüz, bir yedi yüz para veren oldu.
Evet. Evet. Ee, Yılmaz Büyükerşen'e buradan e, muhtarımız sesleniyor. Biz de muhtarımız sesini duyuruyoruz sayın izleyiciler. En az iki ayda bir gelmesini istiyor. Su sayaçlarının ölçülmesini istiyoruz çünkü ben bunu daha önce de söyledim.
Ha, tabii tabii vatandaşa yüklü gelmesin.
Mesela bir insan e, günlük en fazla e, ne kadar su içer? üç litre su içer. Ama bir büyükbaş hayvan ne kadar su içiyor? En az otuz litre su içiyor. Değil mi efendim?
Bak yazın o sıcaklarda yüz litreyi geçer. Bir inek'in su içmesi geçer, geçer, geçer.
Değil mi? Evet. Yani biz e, satıl deriz. Satıllarla verirdik önceden. Değil mi efendim? Köylü çocuğuyuz biz de büyüdük.
Şimdi otomatik su bağlı zaten.
Yani onun için e, yani köylerimiz suyu daha fazla kullanıyor. Hayvancılık yapan arkadaşlarımız. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Mecbur ağaçlarımız var. Onlar kurumasın diye ne yapacağız? Sulayacağız. Değil mi? Bunun da gözetilmesini istiyoruz. Evet. Altyapısı yapılmış mı efendim bu mahallemizin?
Bizim altyapısı şu bu zaten kayanın üzeri fazla çamur olmaz da yalnız ana yollarımız köyün içindeki yollar asfalt yapılacak.
Orhaniye'nin.
Hani belediye yapılmadı, ettik müracaat.
Yapılmadı mı? Müracaat mı ettiniz? Ettiniz.
İşte çiftelerin içi bitmediği için bize bir
Evet, ara sokaklar ilçe belediyesi yapıyor. Ana caddelerde Büyükşehir Belediyesi yapıyor sayın izleyiciler.
Evet.
İşte burada da e, bir tek ben e, çiftelere girdim. Birkaç köyü ziyaret ettim. Sadece burada parke taşıyla tanıştım. Doğru mu efendim?
Evet.
Başka köylere gittim, parke taşı görmedim. Genelde işte a, asfalt gördü.
Yo, yo, çok köylerde var. Bizim bu muhtarlığın, eski muhtarlığın zamanında yapılmış.
Asfalt var.
Bunlar, bunlar o zaman yapıldı.
Eski muhtarlıkta mı yapılmış bunlar? Evet.
Hani büyük şehirden yardım da istesek şu da Allah razı olsun görüyorlar. Çünkü mezarlığın temizlenmesini istedik.
Evet.
Geldi adamları temizlediler.
Yaptılar.
Hani sistem yerine yeni yeni oturuyor ta bak daha da oturmadı.
O artık o biz o zaman Büyükşehir Belediye Başkanlarımız hep röportajlar yaptık zaten. Onlar bizden bir yıl istemişlerdi sistemin oturması için. Biz de bir yıl hiç e, evet.
Anca yeni dilekçe veriyoruz, acele millet diyor muhtarım bu mezarlığı niye dilekçe veriyoruz? Sistem yerine oturmadı, sıra gelmiyor falan. En sonunda bak geldi adamlar, altı tane kardeşimiz büyük şehirden Güzelce temizlediler. Çayını, kahvesini, yemeğini verdim arkadaşların.
Evet.
Dediğimden de güzel oldu. Hani şimdi hani, hani sistem tabii yavaş yavaş.
Evet, yani sistem oturdu artık değil mi efendim? Sistem oturdu. Mezarlıklar müdürü var sayın izleyiciler. Her, her bölümün ayrı müdürlüğü var. Muhtar arkadaşlarımız gidiyor, e, müracaat ediyor. İlgili birimdeki arkadaşlar geliyor, yerinde tespit ediyor, ona göre hizmet yapılıyor değil mi efendim?
Evet, evet. Tabii tarla yollarımızı Çifteler Belediyesi bıçak atıyor.
Çok güzel.
E, geçen de geldiler. Şurada ağıllara giden yollar vardı. Bir koca çeşmemiz var.
Evet.
Oraya bıçak tutturduk. Şimdi gene yakında gelecek. Gene araziye bir daha bıçak tutacak tarla yollarını.
Yani gredeylerle düzeltiliyor arazi yollarımız sayın izleyiciler.
Evet.
Onu da belirtelim. Yani burada Çifteler Belediyesi de imkanlar ölçüsünde ne yapıyor? Vatandaşımıza, halkımıza hizmet sunuyor.
Hani belediyecilik dediğin zaman da hani şimdi yeni karayollarının şeyi yap, köy hizmetlerin yaptığı işi onlara yüklediler. Onlar da kışın kar mücadelesinde sağ olsun arkadaşlarımız nasıl nasıl ulaştılar hani büyük şehirde arkadaş.
Evet. Kaç santim, yani geçen yıl kaç santim kar yağdı?
Geçen sene pek sıkıntı olmadı. Ondan önceki sene benim yolum kapandıktan sonra çok zor açıyorlar.
Yapma ya.
Yani Nalettay'ın bir ekip açamaz. Çok fırtına olduğu zaman da iki tane büyük kepçe, graydarlar, üfürücüler öyle sabah sekizden akşam dokuza kadar anca açıldığını bilirim.
Evet, fırtına olduğu zaman değil mi?
Cenaze vardı, yengem vefat etti öyle.
Başın sağ olsun. Öyle açıldı.
Dostlar sağ olsun. O zaman da onu gördük. Hani yolumuzun kapanması, kapandı mı çok kötü kapanır.
Evet. Yani kar buraya fazla yağdı mı yağıyor sayın izleyiciler.
Şey gelir.
Onu da belirtelim.
Evet.
Evet, burası da e, göçmen köyümüz. bin sekiz yüzlü yıllarda mı gelmiş efendim?
bin sekiz yüz yıllarda gelmiş ama hiç köyümüzde yabancı yok.
Evet.
Aynı kendi köylü vatandaşım beraber yaşıyoruz.
Evet, bir sorun yok.
İmamımız var, e, camimiz var, şadırvanımız var.
Evet. Evet.
Hani bir köyde ne alınırsa var.
Her şey var. E, sayın izleyiciler, işte ben göçmen köylerini çok seviyorum. Neden? Birlik ve beraberlik, Türkiye'ye örnek bir birlik beraberlik e, gösteriyorlar. Köye bir hizmet yapılacaksa her kişi imkan ölçüsünde ne yapıyor? Hemen katkı sağlıyor.
Yok hemen yapıyor.
Bir de havuçların, yani avluların etrafı çevrili. Ne kadar güzel değil mi efendim?
Düzenli, sıvalı değil mi? Çok güzel sıvalı.
Evet, düzenli, e, kimsenin bir şeyi dışarıda hayvan pisliği, şu pisliği falan görmüyoruz. Doğru mu efendim?
Evet, evet, evet.
Aa, vatandaşın avlusunun etrafı çevrili. Güzel bir uygulama.
Evet.
Evet. E, yapılması istediğiniz hangi hizmet var efendim? Belediyelerimizden.
Çifteler Belediyesi'nden hani biz her zaman da görüşüyoruz. Şu çöp konteynerleri onlardan bir tane var istiyoruz.
Konteyner, evet.
Onlar da burada bir tane var.
Tek bir tane vermişler.
Şurada duruyor kahvenin.
Evet.
Yalnız şimdi biliyorum durumları belediyeyle beraber.
Yetersiz, evet. Ama ben burada e, lafınızı da kestim, özür dilerim. E, birçok yerde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı işte, e, maddi durumu iyi olmayan ilçe belediyelerine, e, mahalleye dönüşen köylerine çöp konteyneri vermiş.
Evet.
Şehircilik ve Çevre Bakanlığı.
Evet.
Burada da gördüğüm kadarıyla e, belediye başkanlığının fazla geliri yok. E, nüfusa göre geliyor İller Bankası'ndan.
yirmi iki tane köyünüz varmış, altı tane veya ma-, merkez mahallesi varmış.
Evet.
Toplamda yirmi sekiz tane mahallesi var. Ee, başka bir arkadaş da dedi sadece bir tane çöp konteyneri var dedi, var dedi. Biz en azından e, köylerin büyüklüğüne göre çöp konteynerlarının işte belli beş yüz metre aralıklar ile verilmesini istiyoruz. Burada da belediye başkanlığı yetmiyor galiba. Bunu Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen de destekleyebilir.
Şimdi
Doğru mu efendim?
işte o
Bazı yerlerde Büyükşehir Belediyesi destekliyor ilçe belediyelerini. İlçe belediyesinin yetersiz kaldığı yerlerde de işte bazen görüyoruz. Çok yerde gördüm ben. Hep çekmişim, onlar da var. Ee, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı çöp konteyneri gönderiyor.
Seyitgazi'nin belediyesinden çok geldi. O, ona ben çok gezerim, ben görürüm.
Değil mi? Çevre ve Şehircilik'te değil mi efendim?
Her tarafı bilirim.
Evet, işte biz de geziyoruz, görüyoruz. Onun için buradan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın da e, Çifteler'deki mahalleye düşen köylere çöp konteyneri göndermesini istiyor. Zaten üstünde yazıyor.
Tabii tabii.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın şeyi üzerinde yazıyor sayın seyirciler.
Evet, evet.
Onu da belirtelim. Başka efendim?
Başka hani şimdi Çifteler Belediyesi'nden çöp şey istedik. Vaziyeti görüyoruz. Şimdi Aralık ayında onların imalatına başlıyorlar. İşte ürettiklerini köylere taksim ediyorlar.
Kendileri mi üretiyorlar?
Kendileri üretiyorlar. Hani orada çiftelerde, garajında, neyse atölyesinde kendileri üretiyor.
Evet.
Hani onları bizzat her şeyden haberim oluyor. Muhtarım işte Aralık ayında o işlere başlıyoruz. Ustalar onları çıkarıp köylere taksim edecekler.
Evet. Evet muhtarım. Muhtarların aylık ödenekleri e, asgari ücret seviyesine yükseltildi. Bu ayda muhtarlarımız e, üç yüz, bin üç yüz altmış lira almış. E, zamlı maaşlarını da almışlar. Yeterli mi efendim?
Ya şimdi hiç vermese ne yapacaktık?
Değil mi?
Allah'ımıza şükürler olsun. İyi ki o var.
Evet.
Olmasa çok cepten gidecek. Hiç kuruş para yok. Kuru o da.
Evet.
Ee, gidersem kendi paramla geliri yok tabii.
Gelir yok. Evet.
Şimdi bundan Allah razı olsun devletimize.
Evet.
Devlet işte verdi. Şey yaptık hani biz bunun böyle o kadar olacağını da bilmiyorduk. Hani çıktık, kazandık. Allah razı olsun köylüme, şeyime.
Evet.
Hani verdi, çok iyi oldu.
Evet. Bir de Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu toplantıya katılmışsınız. Orada resminiz var.
Evet.
Evet Nermin Hanım, onu da yakınlaştıralım. Şöyle oradan e, muhtarımız oradan topla. Kaçıncı toplantıya katılmıştınız efendim?
on dördüncü toplantı.
on dördüncü e, e, toplantısına katılmış muhtarımız Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Muhtarlarımıza bir değer kattı. Doğru efendim.
Evet, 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 evet.
İşte muhtarlarımızın e, aylık ödenekleri iyileştirilmesinde çok büyük e, katkısı oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şahsım ve muhtarlar adına. İşte muhtarların aylık ödenekleri üç yüz liraydı.
Allah razı olsun.
bin üç yüz liraya çıkmasında e, çok büyük katkıları oldu.
Tabii, tabii, tabii.
Onu da belirtelim. Artık muhtarlarımıza bir ne yaptı? Türkiye'de değer kattı. Artık bir muhtarımız hangi daireye gitse, hangi kaymakamlığa gitse, valimize gitse ne yapıyor?
Evet, evet.
E, çok güzel bir şekilde karşılanıyor. İstek ve önerileri yerine getiriliyor. Değil mi efendim?
Hani şimdi ben muhtar yeniyim. altmış yaşında muhtar oldum.
Hani muhtarın bu kadar itibar gördüğünü bilmiyorum.
İlk olarak gördü değil mi efendim?
Ha, kendim muhtar olunca
Evet, bu da bu da Sayın Cumhurbaşkanımızdan dan kaynaklandı. Evet, yani Sayın Cumhurbaşkanımız Ankara'da bütün illerden temsilci olarak seçmiş olduğu muhtarlarımız da işte ülkenin ve muhtarların sorunlarını tüm dünyaya ve yetkililere de duyurdu.
evet, evet.
Burada da e, işte muhtarlarımız da her zaman olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımıza e, çok teşekkür ediyorlar. Hangi muhtarımızla görüşsek biz de çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ülkemizin gelmiş olduğu noktada çok güzel. Doğru mu efendim?
Evet, doğru.
Evet. Evet. Ekleyeceğimiz başka bir konu var mı muhtarım?
Valla başka bir konu yok. Hani bizim Büyükşehir Belediyesi'nden hiç sıkıntım yok. Benim için hiçbir yerde sıkıntı yok. Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Ulaşıyoruz, şey yapıyoruz, halimizi bildiriyoruz. Ellerinden geldiği kadar, yapabildikleri kadar yapıyorlar.
Evet. Hizmet yapıyorlar. Evet.
Ha, Çifteler Belediyesi öyle hiçbir kere ters şey görmedim.
Evet. Evet sayın izleyiciler, burada imkanlar ölçüsünde hizmetler yapılıyor ve yapılmaya devam edecek. İşte bu Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi halkın temsilci olarak seçmiş olduğu muhtarlar vasıtasıyla bugün Eskişehir Çifteler İlçesi Orhaniye Mahallesi Muhtarı Fahrettin Gül ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarını devam ediyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun.